Herkese merhabalar. Bugün şampiyonluk yolundayız.
Tamam, uğurlu tişörtünü giymiş kardeş.
İzmir'e gidiyoruz.
Ee, güzel bir yolculuk olacak inşallah.
Şampiyon olup döneceğiz.
Şampiyon. İnşallah şampiyon olup geleceğiz ya.
Kardeş, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Gazamız mübarek olsun. Hakkımızı alıp geleceğiz.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Hakkımızı almaya gidiyoruz. Şampiyon olup döneceğiz.
Handikaplı.
İnşallah bugün Demirspor Süper Lig'e çıkacak. Hepimiz heyecanlıyız ve mutlulukluyuz.
Bir skor tahmininiz var mı başkanım?
Yani herhalde üç sıfır biter maç.
Teşekkür ederim.
İşte çocukluk aklımız fazla basmıyordu o zamanlar.
Abi.
Güzel düştüğümüz zaman da biz bu kadar uzun süreceğini tahmin etmiyorduk. Yani çıkarız diye düşünüyorduk. Maşallah yirmi yedi sene oldu.
Bundan sonrası
Daha öncelerden yani beklediğimiz bir takımdı zaten Süper Lig'de Adana Demirspor'u. Şükürler olsun ki yani bugün bunu tatmaya biz de şimdi tatmaya gönüllü olduk. Daha sonra işte bakıyoruz arkadaşlarımız geldi işte güzel güzel oturuyoruz. Keyfimiz yerimizde. Adana Demirspor şampiyon burada.
İnşallah.
Yani çekemeyen onca insan vardır yani buradan el saldırırım. Yani Adana Demirspor bugün şampiyon burada. Tebrik ediyorum. Bu lige yakışacağına inandığımız güzel bir tribün kültürü var. Tribün anlayışı var. Yani Türkiye'de de yani nam yapmış bir isimleri var. Renkli bir lig bizi bekliyor olacak.
Kardeşim bu maç şey gelene kadar en baştan hikayesi var. Zaten geçmişte büyüklerimiz çekmiş. Biz de çekmeye devam ediyoruz. Bu sene bir totem yaptık. Seyircisiz pandemi döneminde bütün deplasmanlara gitmeyi seçtik. Güzel bir tılsım yakaladık. Gittiğimiz her maçta da galip geldik. Geldik.
İnşallah hak ettiğimizi alır. Buradan yirmi altı yıl sonra şampiyon olarak gideriz Adana'ya. Ee, kolay maç olmayacak. Ee, her maçın kendi özelinde bir maç olacak. İnşallah şampiyon oluruz. Tek arzumuz o.
Menemen'de Adana Demirspor şampiyonluk sevincini işte böyle yaşıyor. Maç bitti. Şampiyon Adana Demirspor. Adana Demirspor Süper Lig'de. Büyük sevinç var. Hoş geldin Süper Lig'e Adana Demirspor. Şampiyon Adana Demirspor. Müthiş bir coşku var. Maç bitti. Son maçında da galibiyet serisine devam etti Adana Demirspor. Çok soğukkanlı Samet Aybaba. Sahada müthiş bir coşku yaşanıyor. Ve Samet Aybaba da o coşkuya ortak olmak için geldi şu anda sahaya. Samet Aybaba, yardımcısı Recep Çetin.